Uf. Açık mıdır acaba bu mihlamacı Recep Usta'nın yeri? Mihlama nasıl bir şey merak ettim. Neden açılmıyor? İki kere çıldırmadan açardı Nihat. Gerçekten vurmuş olmazsın kendini. Oh.
Oğlum git şu köpeği ardiyeye koy. Kapıyı da kapa.
Onun bir ismi var baba. Kerata Junior.
Bana bak kerata. Söyletme beni şimdi. Hadi çabuk.
Gelirken ellerini yıka.
Kızım. Söyle bakayım sana Ukrayna'dan ne getireyim?
Bilmem ki. Ne ünlü oranın?
Ben nesi meşhur biliyorum ama söyleyemem şimdi, böyle aile ortamında olmaz.
Anladım. Sizi baş başa bırakıyorum. Ben ayrılıyorum anneciğim, ellerine sağlık.
Kız gitti. Söyle bakalım nesi meşhurmuş Ukrayna'nın?
Nesi meşhur olacak işte kadının kız... Tövbe tövbe, beni nasıl konuşturuyorsun Ferdi?
Gülbahar, ben oraya iş yapmaya gidiyorum. İş! Bu yaştan sonra öyle şeyler uğraşacak değilim.
Asıl bu yaştan sonra tehlikeli. O kadar güzellermiş ki insanın aklını başından alıyorlarmış.
Yani Gülbahar, şurada ağız tadıyla bir yemek yiyecektim. Zehir ettim be. Yemeğin ne tadı kaldı ne tuzu.
Yemeğin tadı da tuzu da yerinde Ferdi, çünkü ben yaptım. Ama sen Ukrayna'ya giderek ailemizin tadını tuzunu kaçıracaksın. Ben oraya gitmene izin vermiyorum.
Ah! Yeter be! Ben bu ailenin reisiyim. İzin almam. İzin veririm o kadar.
Bak şimdiden lafı bile ailemizin huzurunu bozdu. Böyle sofrada tek başıma kaldım. Ferdi havlama be!